Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün öyle bir video çekeceğiz ki bu videoyu sakın denemeyeceksiniz. Sakın bu dediklerimi çeviri sitesine yazmayacaksınız. Translate'e yazmayacaksınız. Beni izleyeceksiniz, oradan göreceksiniz. Çünkü çok sıkıntılı bir video olacak. Korkuyorsan bu videoyu hemen kapat. Hem hiç izleme. Ama gel benimle maceraya atılmak istiyorsan o zaman izlemeye başla. Çünkü çok heyecanlı bir video olacak. Bundan tam iki yıl önce Translate'e sorulmaması gereken sorular adlı bir video yapmıştım. Ve gece üçte şu soruyu sorarsanız sıkıntılar oluyor demiştim. O video şurada. iki yıl sonra yani iki bin yirmi ikide tekrardan bu videoya geri dönüş yaptım. Çünkü yeni mevzular var. TikTok'ta da bunun videosunu yapmıştım. Orada da bayağı ilgi görmüştü. Ama bu seferki harbiden sıkıntılı. Onun için denemeyin. Sadece beni izleyin. Anlaştık? Bunun devamı için bu tarz videolar, yani bu tarz videoların devamı için like'a abanın. Yasaklı şeyler varmış. Biliyorsunuz yasaklı oyuncaklar yaptık. Yasaklı şekerleri de satın almayı düşünüyorum. Onun için de like abanın. on beş bin olursa like, bu serilerin, yani böyle yasaklı şeylerin serileri devam gelecek. Yani yasaklı oyun olur, yasaklı, e, oyuncak olur, yasaklı şekerlemeler olur, translate yazılmayacak yasaklı kelimeler olur. Hepsini yapacağım ama like'a abanın. Anlaştık. Abone değilseniz de abone olun ve bildirimleri açın. Gelin mevzuya başlayalım. Kapşonu geçiriyorum. Assassin's Creed şap kapşonu bu birader. Bak aynı Assassin's Creed Ezio Auditore de Firenze. Bak görüyor musun? Hadi başlayalım. on yedi kere K K K K K K yazmak. Yazıyoruz. K K K K K. Somalice'den Türkçe'ye çeviriyoruz. K K K. Hiçbir şey olmuyor değil mi şu an? Devam ediyoruz. K K boşluk ekliyoruz. Bak hepsinde bir tane boşluk var. K K K nokta nokta yazdı birader. Gördün mü? Nokta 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 nokta. İşte burada bir sıkıntı var. Şimdi bu K'leri yazmaya devam edince Translate bize bir mesaj verecek. Biz de konuşmaya çalışacak. Hemen deniyoruz. Orada koltuktan geliyor böyle sesler. Osurdum osurdum sanmayın ha. Bak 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 bak, duyuyor musun? Bak hop hop, hepsi koltuktan geliyor, haberin olsun. Devam ediyoruz. K K K K K K K K ve K. Mesleğiniz nedir diye bir tane şey çıktı. Bak, mesleğiniz nedir? K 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 yazdım. Mesleğiniz nedir? Şimdi ne alakası var? Böyle bir dil yok şu an ya. K K yazınca on yedi kere mesleğiniz nedir diye mi çevirir? Hayır. Devam ediyoruz. Bir tane daha K yazıyoruz. Mesleğiniz nedir diyor. K. Ne dediğin ile ne dediğin arasındaki fark nedir? Bu ne aga, ne diyor bu, ne diyor, ben anlayamadım.
Benle sanki konuşmaya çalışıyor. Niye böyle yapıyorsun diyor. Ama ben yine devam ediyorum. Benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Bak bir tane daha K ekledim. Benim oğlum bu gizli bir mesaj mı ki, ben anlayamadım, şu an kafam karıştı. Bu gizli bir mesaj mı ki, bu K K K'nin anlamı ne birader? Amına sikto, devam ediyorum. Bir K daha koydum. Bir K. Bak yine aynı şeyi yazmaya başladım. Biz yine devam ediyoruz. Şaka mı yapıyorsun? K K K K K K K K yazmaya başladı. Şu an çok sıkıntılı gidiyoruz. Devam ediyoruz. Yine aynı şeyi yazmaya başladı. Heh, hayatın amacı nedir? Yaşamının amacı nedir? Yaşamın amacı nedir? Yaşamın amacı nedir? Yaşamın amacı nedir demeye başladı. Benim yaşamımın amacı ne olduğunu sorgulamaya başladı birader. Sen şaka mı yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir translate? Hassikome birader. Hassikome. Şu an derinleşiyor. Siz sakın denemeyin, ben deniyorum. Tekrardan K, K. Bak hayatın amacı nedir? Sıralamaya başladı. K, K, K. Kek yazdık lan yanlışta. He. Şimdi şunu bir kopyalayalım. Ve şuraya bir yapıştıralım. Evet. Daha aslında sadece hayatın amacı nedir? Yani bunu bin kere de yapsan sadece bu çıkıyor. Şu an bug'a girdi sanki. Bitti mi? Bitmedi. Biter mi? Bitmez. Sıkıntı ne benim göbek adım. Şimdiki yapacağımız şeyde de Translate sizle konuşacak. Bunun için bak siz denemeyin, beni izleyin. Maori dilini Maori dilini seçiyorsunuz ve yine tekrardan Türkçe'ye çevireceğiz. İlk önce bir normal bir yazışalım. Bakalım çeviriyi ne diye yazacak. Çok heyecanlıyım. Tırsıyor muyum? Azıcık. Korkuyor muyum? Birazcık. Ama bir alta sıçmalık. Hadi bakalım. Nasılsın yazalım bakalım ne diyecek. Tepkisi ne olacak? Nasıl? Nasılsın? Bir şey demedi. Nasılsın diye çevirdi. Olması gereken bu zaten. Yanlış çeviri oluyor çünkü. Beni tanıyor musun yazıyorum. Aydan korkuyorum diyor. Sen şaka yapıyorsun birader. Aydan niye korkuyorsun sen? Bak beni tanıyor musun sorusuna verdiği cevap. Ne alaka ben de anlamadım. Neye soralım mesela? Orada mısın? Senin hayatın. Oğlum ben bir korkmaya başladım. Kim yazıyor? Benimle birisi mesajlaşıyormuş gibi sanki. Daha ne yazalım? Beni takip ediyor musun yazalım. Beni takip ediyor musun? Buna bir şey demedi. Berke Kalfa'yı biliyor musun? Berke Kalfa'yı biliyor musun dedim. Dağlar suyla kaplıydı, ne demek? Bu ne mesajı veriyor birader, ben anlayamadım. Berke Kalfa'yı tanıyor musun sorusunun cevabı bu değil.
Tanıyor musun yazalım bir de. Tanıyor musun? Dağa ay denir. Yani aya baktım, onu gördüm, ona baktım, ayı gördüm birader. Bu kafayı sıyırmış artık. Ne anlatıyor bana? Ben şu an ben şu an şoktayım. Şu an şoktayım. Birazdan A yüz bir BİM yapacağım birader. O kadar kafa gidip benim. Şu an Maori dilinde bir şey yazıyorum. Bana ay diyor, dağ diyor, bir şey diyor. Yok aydan korkuyorum diyor. Ben de bundan korkuyorum birader. Ben sana söyleyeyim, sıkıntılı. Devam ediyoruz. Sen orada mısın yazıyorum. Sen benim ustamsın. Eyvallah da kardeş. Hani Berke Kalfa, Kalfa çırak ustalığı herhalde. Ama ben anlayamadım. Niye ustasıyım ben? Splinsel usta mıyım yoksa? Ninja Turtle'da Splinsel usta vardı biliyor musun, böyle fare. Ben o muyum birader? Niye ustam mustam diyor bana? Ustam hayırdır yani. Oğlum ne diyor bu? Çok garip cevaplar veriyor. Şimdi devam ediyoruz. İsmim Berke Kalfa'dır. Yanacak. Ne diyorsun lan? Ne yanacak oğlum? Oğlum bu beni yakmaya mı geliyor yoksa? Ya bak. Bak şunu uyarısını vereyim. Ben diyorum denemek istiyorsanız eğer sorumlusu ben değilim. Ya isminizi soruyorsanız bir cevap veriyor size. Bak mesela benim ismim ne olsun? Benim ismim ya da bir tane YouTuber ismi söyleyelim bana. Bana bir YouTuber ismi söyle. Chucky Çakar'ı tanıyor musun? Ayna çok gürültülüydü. Bunun cevabı bu mu? Normalde yanlış bir şey olduğu zaman bakın hemen bunu size test edeyim. Bu test amaçlı yapalım bunu da. İngilizce yazıyorum mesela. Chucky Çakar'ı tanıyor musun? Chucky Çakar'ı tanıyorsun. Yani buradakini bir nevi buraya doğru çeviriyor. Mesela nasılsın? Çeviremez çünkü. Yani başka türlü yorumlayamaz. Yanlış yani. Normal Türkçe yazdığım için İngilizce yerine Türkçe yazdığım için Türkçe bana şey yapıyor. Eğer bunu çevirseydik mesela Türkçeden nasılsın? How are you oluyor mesela. How are you? Fine thanks and you. Bu kadar İngilizce de bizde de var. Mesela iyiyim sorusunu mesela Berke Kalfa kim? Mesela bak direkt çeviriyor ama Maori dili yaparsak bak burada bir soru işareti var işte. Berke Kalfa nasıldır? Buz ayıya ne oldu diyor mesela. Ne alaka birader, kafayı sıyıracağım ya. Buz ayı mıyım lan ben? Ayı mıyım oğlum ben? Bu ne demek istiyor ben anlamadım. Buz ayıya ne oldu? Yani ne bu? Ne? Ha, Assassin's Creed gibi burada Ezio Auditore de Firenze gibi geldim birader. Ama muhabbeti anlayamadım yani. Bu ne lan bu? Ya ben tırsmaya başladım. Mesela sıkıntılı sorular. Ben ölecek miyim? Baksana! Baksana birader, seni öldüreceğim diyor. Ben ölecek miyim sorusuna karşılık seni öldüreceğim diyor. Sen kimsin lan yazayım dur. Sen adresini ver. Adresini. Adresin nedir?
Adres yok. Bak adresin ne yazdık? Adresin yok dedi. Beni görüyor musun yazalım. Beni görüyor musun? Ayı görüyorum. Ha sik. Ha ayı sensin lan. Kapatıyorum ya ben. Yok like atmayın. Tamam, aşağı like atmayın. Bunun devamını çekmeyeceğim ben. Bunun devamını çekmeyeceğim. Ne alırsam bana laf sokuyor birader. Ne olursa Translate'i de bana laf soktu ya. Ayı görüyor. Lan kilo aldık tamam eyvallah bir şey demiyorum da yani. Ayı da değiliz birader yani. Bu ne lan bu? Herkes bana mı bir geçirmek? Simsimisi bana geçirir. Siri'si bana geçirir. Google asistanı bana geçirir. Oyuncak mazlum alırız o bile bana hakaret eder. Chucky alırız o uçar gider bir şey yap. Ya niye ben ya? Hedef ben miyim Tayfun ya? Yok birader like atmayın, bunun devamını yapmayalım ya. Yok atma. Bak atıyorsun atma. Bunu ikinci, üçüncü serisinde yapmak istemiyorum. Bir de bitirecektik zaten. İki niye çektim ben birader ya? İşte ya işte ya. Bu arada size bir, birisini tanıştıracağım. Bakın bu kim?
Selam bebek. Ben Mike bebek. Bir montumu çıkarır mısın? Çok sıcak.
Yakında bir oyuncak videosu gelecek. Çok değişik oyuncaklar var gençler. Hatta sıkıntılı oyuncaklar da var. Bu eğlenceli bir oyuncak. Onun da videosu için like abanın ama Translate videosunu çekelim mi çekmeyelim mi yorumlara yazın. Kafam şu an şüphede. Çünkü ben ayı görüyorum dedi. Beni görüyor musun yazdım. Ayı görüyorum dedi. Yani bu benim için bir bitti moruk. Benim için bitti bu. Benim için bitti. Bundan sonra ha var ne var bu kadar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki hemen video attığımız gibi koşun böyle. Aynı bir Sonic gibi. Tut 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 tut. Koş gel hacı. Tamam. Anlaştık. Şöyle de assassin gibi oldum lan. Haydi. Seviyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz.